Arkadaşlar şu an Asel'le çok gizemli bir yere geldik. Asel Elif şu iplere falan bir baksana. Babacığım ne var içeride kimin?
Bu ipler de çok ağır.
Ağır mı? Gerçekten çok mu ağır? Dur bakalım bir ne varmış Asel. Önden sen git. Sen cesursun.
Hayır.
Hayır önden sen git. Sen daha cesursun. Babacığım beni koru tamam bir şey olursa. Asel nereye kayboldun? Bekle beni. Beni bekle. Beni bekle.
Baba baba ağırmış.
Çıkamıyordum neredeyse buradan.
Baba bak.
Asel şunlara bir baksana.
Baba. Baba ben de gideyim mi yanlarına?
Hayır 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 hayır. Buraya geçme sakın. Şuna baksana nasıl gidiyor Asel Asel.
Çok güzel ayakları kocaman.
Şunlara baksana Elif. Bak bak orada bembeyaz bir tane gördünüz mü arkadaşlar? Asel tavus kuşunu gördün mü? Tavus kuşuna bakın arkadaşlar.
Şöyle diyor.
Evet evet evet. Yeşili gördün mü? Çok güzel kuyruğu var gördün mü?
Baba bari kanatlarını açsa değil mi?
Arkadaşlar bu çok değişik bir yer. Kanatlarını açsa ne oluyor biliyor musun? Kocaman oluyor. Kanatlarını açınca.
Kocaman. Baba bak.
Şuraya bir bakın. Bak nasıl geliyor Asel Elif. Elif Elif bak bak nasıl geliyor bize doğru bak. Şaşkın ne istiyorsun sen bizden? Mama mı istiyorsun sen bizden? Bizden mama mı istiyorsun?
Bizim ekmeğimiz yok.
Mama yok ki. Mama yok ki bizde. Bak beyaz da geldi Asel Elif.
Bizim ekmeğimiz yok değil mi baba?
Evet. Asel Elif gördün mü? Sen geldin hepsi buraya geldi. Bak şaşkınlara bak. Beyaza bak bak geliyor buraya doğru geliyor. Şaşkın ne istiyorsun beyaz?
Baba bunlar içiyorlar.
Asel herhalde bu şunlar var ya şu küçükler.
Evet.
Bunlar da herhalde büyüyünce beyaz oluyor. Baksana kanatlarına. Bak bak nasıl su içiyor. Su içişine bak bak bak. Şaşkın nasıl su içiyor.
Şöyle içiyorlar değil mi? Şöyle içiyorlar.
Baksana nasıl yüzüyorlar. Ayaklarıyla bak bak bak. Ayakları nasıl itiyor gördünüz mü?
Şöyle ediyorlar.
Hadi gel gidelim ileri doğru.
Şöyle ediyorlar. Göstereyim.
Nasıl yüzüyorlar?
Kızlar grubu. Ha gördük.
Önüne geçsene bir Asel. Bunların önüne geçsene.
Açma parmağını.
Asel korktun mu? Ne yapıyorsun şaşkın çocuk? Şuraya bak beyaz. Bak şimdi kuyruğunu açıyor gördün mü Asel Elif?
Anne.
Bak açıyor şu an. Bak Asel Elif yanımıza kadar geldi bak. Çocuklar bakın yanımıza kadar yaklaşıyor.
Baba ben korkuyorum.
Korkma korkacak bir şey yok ki. Çıkıyor buradan. <laughs> Şaşkın çıkmaya çalışıyor.
Baba çıkabilir mi?
Çıkabilir de çıkamadı herhalde.
Baba.
Hayır hayır girme girme sen girme. Asel şımarma. Asel Elif. Elif şımarma ne yapıyorsun?
Sen ya.
Hayır. Baksana kafasına baksana.
Ben buraya giriyorum baba.
Hayır. Asel, Elif şımarma. Elif. Bak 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 şimdi, bak şimdi. Bak şimdi bize döndü, baksana bak.
Ay, korkuyorum ben.
Ne kadar büyük oldu gördün mü? Kocaman oldu, masmavi baksana.
Ama çok tatlı değil mi ama?
Çok tatlı tabii. Kocaman olmuş baksana.
Baba buraları niye?
Arkadaşlar kar yağmış bir sürü. Bu sabah bir sürü kar yağmış, gördünüz mü Ankara'ya? Hemen Asel Elif'i bulup dışarı çıkmamız lazım. Erimeden dışarı çıkmamız lazım. Hemen buluyorum ben Asel Elif'i. Asel Elif, babacığım hemen şapkanı da giy. Montumuzu giydik tamam. Botumuzu da giydik. O da tamam. Atkını da aldın tamam. Hemen şapkanı da giy, gidelim hemen babacığım.
Temiz temiz.
Temiz mi? Tamam. Hemen şapkanı da giy arkadaşlar. Çıkıyoruz şimdi kara. Çok kar yağmış. Erimeden hemen çıkalım tamam mı?
Sen baba.
Bekle ben giydiriyorum hemen. Evet arkadaşlar üstümüzü giydik. Asel şapkasını taktı, montunu giydi. Botunu da giydi. Şimdi aşağı iniyoruz bakalım. Biz kaçıncı katta oturuyorduk Asel?
10.
10. katta oturuyoruz. Yüksekteyiz biraz. Yavaş yavaş iniyor asansör. Bakalım parkta çok çocuk var mı acaba?
Acaba? Bu soğuk diye parkta çocuk yoktu. Sence var mıdır?
Soğuk diye olmayabilir evet. Arkadaşlar bir sürü yağmış. Bir sürü yağmış kar değil mi Asel Elif?
Hı hı.
Kardan adam yapabilir miyiz sence? Dokun bakalım yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Bir dokunsana bir. Soğuk mu?
Dokunursa çamur toprak olur.
Olmaz olmaz. Çim burası. Baksana şundan şaşkın çim. Arkadaşlar her yere yağmış. Arabaların üstünde falan var. Ama yavaş yavaş eriyor. Asel yarın yağar inşallah. Değil mi?
Evet.
Bak o taraflarda çok var. Ama burada az var Asel Elif.
Çok güzel baba.
Değil mi? Çok güzel. Hadi gel çok yer bulalım o zaman. Çok yağan bir yer bulalım mı? Hadi arkadaşlar biz çok yağan bir yer bulacağız. Kardan adam yapmayı deneyeceğiz. Bak buraya da çok yağmış değil mi arkadaşlar? Bakın Asel Elif bak şu köşede bir sürü var sanki.
Bak ben bir sürü aldım elime.
Bir denesene şu köşeden kardan adam yapabilecek misin?
Bak.
Aldın mı eline bir sürü? Aa bu ne? İğne mi bu Asel Elif? Bana mı batıracaksın yoksa şaşkın çocuk? Tut. Tut çekeceğim bunu. Karı tut çekiyorum bunu.
Çok güzel.
Her yere yağmış baksanıza. Ne oldu? <laughs>
Baba ya ayakkabıyı olmasa keşke değil mi?
Ha, ayakkabının izini çıkarsana bir. Hadi sen bir çıkar bir de ben çıkarayım hangimiz gibi büyük. Çıkardın mı sen? Tamam seninki ne kadar? O kadar. Bir de ben çıkartayım bakayım bekle. O ayağını çek hemen yanına çıkaracağım. Arkadaşlar Asel'in ayağı bu. Benim ayağım da bu.
Baba bak.
Senin ayağın benimkinden daha mı büyük sanki Asel? <laughs>
Evet.
<laughs> Evet.
Sen de şu ucuna koy ayağını.
Bak tamam. Nasıl? Şöyle mi?
Şuraya evet.
Şöyle mi? Heh?
Tüh, tane.
Ayağa mı bastın? Beyaz ayakkabıya bastın. Hep çamur yaptın. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şu olmaz olacak.
Ne olacak babacığım?
Yıkanır. <laughs> Baba burada bir tane alsana.
Tamam şuradan alsana Asel Elif. Bak burada daha çok, en çok buraya yağmış.
Sakın dokunma. Elimiz alır.
Tamam gel şuradan gel. Şuradan gel. Buradan gel. Şunu al. Hı. Bak gördün mü, buraya daha çok yağmış. Acaba buradan kar topu yaparız da kardan adam yapabilir miyiz?
Yapabilir.
Bir de, tamam bir dene bakalım kardan.
Küçücük bir tane kardan adam yapabilir. O zamanlar yapmıştık ya baba, hatırladın mı?
Hatırladım. Hadi deneyelim o zaman.
Bu sen de kendi gövdesini yap.
Ben ne yapayım?
Gövdesini.
Neyini?
Gövdesini.
Gövdesini ben mi yapayım? Tamam. Ama önce kafasını yapalım. Asel ya olmaz herhalde buradan, olur mu? Ha?
Baba bir tane.
Tamam arkadaşlar bu kadar var. Bak etrafta burada yağmış erimiş. Bak şu Asel.
Baba şuralara dokunabiliriz. Çok gelmiş.
Buralar çok yağmış. En çok da buraya yağmış. Değil mi?
Hı?
Hadi dokun o zaman, yap o zaman.
Baba bunlar çok yağmış arabaların üstüne ama biz gelene kadar erimiş.
Erimiş. Evet, biz gelene kadar erimiş hepsi.
Baba dokunma.
Niye dokunuyor?
Dokunmak da istemiyorum. Çok güzel çünkü. Çok
Dümdüz mü? Ha, güzelliği bozulmasın diye mi dokunmak istemiyorsun? Ama eriyecek gidecek zaten, bozulacak babacığım. Yaz geldiğinde düşünsene hiç kar kalmıyor ki.
Kar kalmıyor ama.
Evet.
Kuş geldiğinde.
<laughs> Asel Elif. Dokun artık, dokun. Adam orası da mı çamur? <laughs> Bir şey olmaz, dokun artık, ne olacak? Ha, olmuyor değil mi? Arkadaşlar olmuyor. Yarın yağarsa eğer, yarın çok büyük kardan adam yapacağız, tamam mı? Hatta sizinle birlikte yapacağız. İsmini de ne koyacağız Asel? Prenses Asel Elif TV mi koyalım?
Şunu koyalım. İsmi de şey yok.
Tamam. Bana atma sakın onu, değil mi? Bana atmayacaksın değil mi onu?
Evet sana.
<laughs> Bana atma, hayır. Ben üşüyorum Asel, bana atma. Bana sakın atma. Annene seni şikayet ederim, atma sakın. Eğer bana atarsan, <laughs> Asel Elif. Eğer bana atarsan abur cuburları bana bak. Bana <laughs> hayır hayır.
Atıl.
Atma dedim sana, üşüdüm. Ne yapacağım şimdi?
Pijama.
Arkadaşlar üstümü ne yaptı? Sana atma dedim değil mi?
Sen de bana at bakalım.
Ben de sana mı atayım? <laughs> Hazır mısın? Atıyorum. <laughs>
Burası benim bölgem.
Tamam atıyorum. <laughs> Bak bana bak. Kameraya bak. <laughs> Yüzüne geldi değil mi?
Evet.
İşte ben öyle atarım.
Burası benim bölgem.
Tamam. Bak şimdi, bakın şimdi atabilecek bana. Hayır, değdiremeyeceksin ki. <laughs> Değdiremeyeceksin.
Devireceğim.
Asel bak üşürsem abur cubur almam sana. <laughs> Duydun mu? Şimdi buradan sonra markete gideceğiz, almam abur cubur bak.
Aa, ben alırım ki kendime.
Almam. Tamam arkadaşlar bu bana atacak, ben hemen kaçıyorum. Kaçmam lazım. Arkadaşlar hemen kaçıyorum ben. Kaçıyorum.
Çok hazırlayacağım ben.
Kaçıyorum. Hayır kaçıyorum.